Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ne çekeceğiz? Tabii ki de <laughs> çeyiz videosu.
Çeyiz.
Bu sefer ben de dahil oldum çeyiz videosuna.
Ee, evet, Erhan'la birlikte çekelim dedik. Hem böyle eğlenceli bir içerik çıkar diye düşündük.
Evet.
Yani ben hiç görmedim böyle nişanlısıyla ya da sevgilisiyle çeken.
Evet. Aynen, ben de görmedim. Evet, geçelim mi?
Evet, bir de şeyi söyleyeceğim. Uzun zamandır video çekmiyorum. Yani bir ay önce falan atmışım en son çeyiz videomu. O da şundan kaynaklı, almıyorum. <laughs> Daha bir şey almıyorum. Yani aldıklarımın birikmesini bekledim. O yüzden böyle biraz gecikmeli oldu. Birikince de çekelim dedik.
Aynen.
Başlayalım. Bir Erhan oradan alıp gösterecek, bir ben buradan alıp göstereceğim.
Aynen.
Ya ayarlamadık sayılarını ama.
Aynen.
Tamam, önce sen başla.
Tamam, ben başlayayım da önce şunu da belirtelim. Ee, şu an malumunuz e, vaka sayılarında bayağı bir artış olduğu için virüste e, bir araya gelmemiz de aşırı zorlaştığı için diğer videolara da zamanımız e, çekmek için bir vaktimiz olmuyor açıkçası. E, o yüzden yani bir ortam düzelince aslında videolarımız daha da sıklaşacak inşallah deyip o zaman
Evet. Tabii. Aa, şeyi söyledik. Düğün tarihimizi aldık ama onu ilerleyen zamanlarda söyleyelim.
evet. Evet evet şimdi söylemeyelim çünkü aynen.
Biraz ortalarda söyleyelim.
Nasıl? Şimdi mi söyleyecek?
Ya bugün söyleyelim ama biraz hani video ilerleyince söyleyelim.
Ha tamam, ben başka bir gün deyince başka bir zaman aldım.
Yok. Tamam.
Tamam. O zaman ben şey yapıyorum.
Göster bakalım artık.
Çeyizimde arkadaşlar şu an <laughs>
<laughs> Evet, Madame Coco'dan. Ha, ben, sen mi anlatacaksın?
bir dakika. Ben anlatacağım. Evet.
Tamam.
Madame Coco'dan arkadaşlar e, aldım bunu ve çok beğendim. Beğenerek aldım açıkçası. Bardak yani şey, kahve yanına almıştın değil mi?
Hı hı.
Aynen, kahve yanına almış. Dedim ben bu ne? Bu çok büyük değil mi dedim. <laughs>
Girebilir miyim?
Girebilirsin değil mi?
Ee, şimdi kahve yanında benim aldığım bardaklar çok minik oluyor. Onlar da ne bileyim az gibi geliyor bana. Kahve içerken sürekli onları doldurmak zorunda kalıyorsunuz. Çünkü kimseye yetmiyor yani bence. Ben de böyle büyük alayım dedim. Çok da büyük de değil mesela. Bu bir su bardağı olmaz bence.
Bence var.
Bir su bardağı için küçük bence.
Bence değil.
Büyük mü? Bunu su içersin yani.
<laughs> Evet, içerim.
Yalan. <laughs> O yüzden böyle alayım dedim. Dörtlü aldım.
Aynen.
Yeter diye düşünüyorum. Fiyatı da, fiyatlarını ben aşağı yazacağım. Yani şuralara, bir yerlere, şuralara, <laughs> nere olur?
Aynen.
Bir yerlere yazacağım çünkü şu an hatırlamıyorum.
Fark et.
Ama yeni aldım bunu.
Fiyatı? Ha, bilmiyor musun?
İşte dedim ya, yazacağım dedim ya bir yerlere.
Tamam. Tamam. Evet. Bu böyleydi. Güzel bir ürün. Bakalım.
Devam edelim.
Rende.
Evet. Ee, bir rende aldım böyle. Ikea'dan aldım bunu. Bu rendeyi istiyordum zaten rende olarak. Çünkü yani çok keskin olduğu söyleniyor. Yani böyle normal züccaciyeden falan aldığımız rendeler bir süre sonra rendelememeye başlıyor. Rendelemeyince de elimi kesiyorum ben böyle zorladığım için sürekli. Çok kestim yani, değil mi? O yüzden böyle iyi bir şey olsun dedim.
Bilmiyorum ki. <laughs>
Ikea'dan aldım. Bunun fiyatı elli lira falandı. elli bir elli iki lira falandı.
Erhan'a çok geldi.
Çok para ya.
<laughs>
elli liraya rende mi? Neyse, güzel.
Olsun, kaliteli yani bence. Şuraları falan da bayağı sağlam.
Kaliteli.
Orijinal Ikea bu yani. Trendyol'dan aldım ama aşağı linkini eklerim. Siz de bakarsınız.
Aynen.
Düz sade hem de ya. Buraları plastik falan sevmiyorum ben.
Aynen. Ne bileyim böyle tutarken elini kesmemesi için aslında plastik olması iyi olabilirdi ama bilmiyorum.
Bilmem acıtır mı diyorsun.
Yani rahatlık anlamında. Aynen.
Yani bakacağız, göreceğiz.
Neyse. Aynen. Denerken belki bir gün story falan atarız.
<laughs> Evet.
Maşa. Ee, yani.
Evet, söyle yorumlarını.
Bunu e, şeyden aldım. <laughs> Nereden aldım?
Trendyol'dan Kitchen Life markasından aldım bunu.
<laughs>
Yani boyutları biri küçük biri büyük, böyle zaten ikili şekilde satılıyordu. Yani maşa olması gereken bir şey evde.
Aynen. Ama yani Kitchen Life kesinlikle arkadaşlar.
<laughs> Ya çok kaliteli bir şey değil açıkçası.
Kitchen Life
Çok böyle ince değil mi?
aynen ince.
Çok böyle eğilip bükülecek gibi ama yani kullanınca göreceğiz.
Aynen.
Ee, yine böyle aynı markadan aldım diye hatırlıyorum bunu. Böyle bir un eleği.
<laughs> Ya arkadaşlar.
Eve de aldık bundan, kullandık.
Bu bana aşırı saçma gelen bir şeydi. Gizem hatta bunu alırken dedim ya ne gerek var abi buna demiştim. Yani böyle eliyorsun abi bunu yani ne bileyim.
Niye ki? Çok kullanışlı.
Kapitalizm ya. Ya bir şey böyle.
Ya hayır, ne alaka? Normal un elekleri de aynı fiyat Erhan.
Bilmiyorum.
Hatta bunlar daha ucuz. O metal un eleklerinden.
Bilmiyorum.
Tam nesi kapitalizm bunun aşkım?
Kapitalizm bilmiyorum.
Ee, şey diyeceğim. Biz evde de aldık bundan, aynısından iki tane aldım. Kullanıyoruz. Şuralarında falan hep böyle un şeyleri kalıyor.
Nereden?
Şu kenarlarında.
Hmm.
Onu nasıl yapacağız bilmiyorum. Ama gayet güzel yani. Böyle tık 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 tık. Gayet de güzel eliyor.
Böyle.
Evet.
Güzel.
Çok kullanışlı bence.
Evet, sıradaki ürünümüz çay bardağı arkadaşlar.
Evet.
Bu ürün de Madame Coco. Yani Madame Coco'dan aldım.
Bunu niye aldım?
Bunu niye aldım? Biz <laughs> büyük bardakla içmeyi seviyoruz. Yani abim falan. E, onun için almışım.
Onun için aldım ama ben bunları daha büyük sanıyordum. Yani büyük çay bardakları, büyük sanıyordum yani büyük su bardağı gibi sanıyordum ama bu küçükmüş yani. Bildiğiniz bu kulplu küçük çay bardakları var ya, onun daha şekilli şukullu hali. Böyle ayaklı falan.
Aynen.
Neyse, alacağım mecbur büyük bir tane daha. Ama bu da bence çok şık ya. Erhan beğenmedi ama
Ben tipini beğenmedim. Yani tipsiz geldi sanki bana.
şık bence. Böyle kahvaltılarda falan güzel durur. Şu bıçağı göstereyim. <laughs> Erhan bana kızıyor ama. Niye?
Evet arkadaşlar, bu bıçağı Vitro...
Pahalı diye. Victor, Victorinox markasının.
Heh, Victorinox.
Bu bıçağı zaten duymuşsunuzdur mutlaka. Aşırı övülen bir bıçak. Keskinliği falan çok iyi. Denedik de biz değil mi Erhan bunu?
Yo, ben de
Geldiğinde sen buradaydın, denedik ya.
gördüm de denemedim. Ben görmedim yani.
Hmm, o zaman ben denedim ama bunu yani. Bayağı keskin gerçekten. Eli, el keser ya.
Dikkat edin ona göre <laughs> alırsanız.
Ya bunun fiyatı biraz pahalı. elli küsur olması lazım. elli altmış olması lazım. Ama bu da dediğim gibi aynı şekilde bunu bir züccaciyeden falan aldığınızda ne bileyim yani bir iki sene kullanıyorsunuz, sonra kesmemeye başlıyor yani. Bir kere almak daha mantıklı bence. Bunu uzun ömürler boyu uzun ömürler kullanabilirsiniz diye düşündüğümden böyle küçük şeyleri kaliteli almaya çalışıyorum.
Evet, ben o arada yeni ürünü getirdim.
Evet.
Bu nedir Gizem Hanım? Açıklayalım arkadaşlar.
Bu Amerikan servis.
Anlasın. Amerikan servis.
Çok güzel.
Evet.
Ama o kokusu gitmiş Erhan bak.
Biraz var ya.
Ama durdukça gider.
Ya evet, yani çok güzel aslında. Yani ürün ve kalite olarak çok güzel duruyor ama e, şey yani ne diyeyim, e, kokusu var.
Şeyleri nerede?
Bir deri kokusu var ama bilmiyorum, zamanla geçebilir.
Gider gider zamana. Geldiğinde aşırı yoğun kokuyordu ama.
Evet.
Gamze yaklaşamamış bunun yanına. Ben evde yoktum.
Aynen. Demiş.
Yaklaşamadım yanına falan dedi. Bunları böyle böyle tabağınızı koyuyorsunuz bunun üstüne. Bu da böyle şey, bardak koymak için bardak altlığı.
Evet.
Çok güzel ya. Bunun görselini de eklerim. Şimdi sen olduğun için nereye ekleyeceğimi e, eklerim.
<laughs> Kafama ekle.
Erhan'ın yanına falan.
<laughs>
<laughs> Erhan'ı kapatırım Erhan'ın yüzüne. Eklerim yani, çok güzel duruyor masada.
Aynen.
Ben böyle bordo rengini aldım. Bir sürü rengi de var.
Mesela, mesela.
Değerlendirilebilir bence. Çok güzel durmuyor mu?
Böyle bir şey işte. Aynen yani. Evet.
Böyle bir runner aldım. Denizli Konsept'in ürünü bu. Yine Trendyol'dan.
Yine Madame Coco.
Hayır. Denizli Konsept dedim ya.
Nasıl ya? Madame Coco değilse ben kullanmam bunu. <laughs>
Böyle bir runner. Ne kadar uzun değil mi?
Evet.
Aa, bunu da serelim.
Aynen.
Gözükür mü acaba? Çok güzel. Ters sermiş.
Aynen, ters verdik.
Çok şık ya. Buna bayıldım.
Kırmızı.
Runner'ları çok seviyorum. Çok güzel bence. Bunun da fiyatı kırk lira falandı diye hatırlıyorum. İyi bence yani. Kumaşı falan çünkü aşırı kaliteli.
Evet. Aynen, kumaşı iyidir.
Keten kumaş zaten. Keten kumaş gibi. Çok şık. Ben çok beğendim. Bunun başka renkleri de var. Bu Denizli Konsept'in zaten masa örtüleri, runner'ları falan çok güzel oluyor genel olarak. Bakabilirsiniz siz de. Böyle bu şekilde kıpkırmızı. Yani öyle kırmızı da böyle cırt bir kır- kırmızı değil.
Aynen.
Hani bordomsu da değil.
Güzel tonu.
Evet, çok güzel bir tonu var. Tam bu renk ruj istiyorum.
<laughs>
Ah, bu benim.
Çamaşır sepeti. Hem de katlanır.
<laughs> Bu çok güzel ya. Bunu istiyordum zaten.
Kızlar kesinlikle almalısınız.
Ee, diğer videolarda söylemiştim, bunu istiyordum. Ama fiyatı çok yüksekti. Bunun yüz doksandan aşağı düşmüyordu fiyatı. Böyle bu ara hep yüz civarlarında. yüz liraya düşünce aldım ben de. Yani diyebilirsiniz yüz lira bir çamaşır sepetine mi verilir?
Evet.
Ama çok kullanışlı değil mi Erhan?
Bakın. Hemen gösteriyorum. Tutsana şu alttan.
Biraz zor ama zamanla bu şey olur.
Evet, dur bir kademe daha var. İşte yani alan anlamında aşırı e, pratik bir ürün bence.
Çok büyük. Bence de. Ya çünkü çamaşır selesi alacaksınız. Bunu nereye koyacağız aşkım mesela evde yani?
Tabii canım, bunu aşırı yer kaplayacak bir şey.
Banyoda duracak.
Ama bunu bu şekilde.
Çamaşır makinesinin yanına böyle koy.
Aynen.
Çok kullanışlı.
Ama yani e, dediği gibi çamaşırlar falan konusunda on numara abi, yani alan
Yani verdiğim paraya değer mi?
değer.
Değer.
Yani bir de e, banyonuz falan ufaksa yani böyle pratik ürünler kesinlikle tercih etmelisiniz diye düşünüyorum ben bir erkek halimle.
Ben bunun evet kovasını aldım. Süzgecini falan da aldım biliyorsun.
Aynen. Öyle güzel.
Evet.
Favorim.
Sevdi bir şeyi.
<laughs> Evet, favorim.
Evet, böyle bir tepsi var. Bunu A yüz birden aldım. on liraya falan almışımdır herhalde. Yani bildiğimiz dümdüz bir tepsi.
Evet, bu da plastik.
Tepsim yoktu hiç.
Aynen.
Bir tane olsun bari dedim. Tepsi niye almıyorum ben ya? Tepsi almam lazım benim.
Yeter be, bunlar ne olacak? Bir tepsiyle götür getir işte abi, bir sürü tepsi ne yapacaksın?
Büyük tepsinin olması lazım aşkım. Bu ne? Bununla ne yapacaksın? Ne getireceksin?
Canım ben buna otuz tane bardak sığdırırım ya.
Erkekler niye böyle? Gerçekten sorguluyorum.
Arkadaşlar biz şeyiz yani, gereksiz şeyleri sevmiyoruz. Neyse. Evet.
Ver az şu şeyini göstereceğim. Şuraları falan böyle şey, tabakları, bardakları tutmak için.
Plastik. Silikonlu gibi.
Evet, bu altı da öyle. Kaymıyor yani. Kaydı.
Tabii canım, bir normal şey gibi kaymaz.
Aynen, çok kaymıyor. İçi de öyle. Güzel yani, bakabilirsin.
Bizde.
Sen değil. Senin bitti mi ürünlerin?
Benim bitti. Bu kadar aldım.
Şunlar var ya.
Benim, benim burada değil.
Onları...
Orada.
Tamam neyse ben göstereyim. Bunlara bayıldım. Madame Coco'dan böyle ikili kupa.
Aynen, bu çok iyi.
İki tane kupam vardı benim. Böyle iki tane daha aldım. Bunları açıp göstereceğim. Böyle. Bu benim olur. Yok, bu benim olsun. Bu benim olsun. O senin olsun.
Bana fark etmez abi. İçindeki önemli benim için.
<laughs> Böyle çok tatlı bence.
<laughs> Aynen. Aynen güzel bu.
Ağırlığı falan da çok ağır değil mi?
Hmm, güzel.
E sadece işte şunun e, böyle biraz boyaları akmış.
Evet, boyayı.
Ama sorun da değil.
Bu da arkadaşlar Madame Coco'dan tabii ki de.
Ben Madame Coco'ya bir vurgun yapmışım yine.
Ee,
Çok seviyorum ama ya. Madame Coco'yu ben English Home'dan daha çok seviyorum.
ama Bayağı güzel yani kaliteli yani.
Evet. Çok kaliteli değil mi? Çok kalın. Suyu emer bayağı. Bu bir ayak havlusu. Benim biliyorsunuz BİM'den almıştım ben altı tane falan, dört tane mi ne almıştım. Aşırı kötülerdi yani. O yüzden böyle bir de deneyeyim dedim, Madame Coco'dan alayım dedim. Birkaç tane alırım diye hani sonradan iyi gelirse. Gayet büyük, kalın.
Aynen.
Yani güzel. Bunun fiyatı da şurada yazar mı?
yirmi dokuz doksan dokuz.
Evet, otuz T L'ymiş. Bundan alacağım dediğim gibi birkaç renk daha yok ama tükenmiş hepsi. Bulamadım, o yüzden alamadım. Gelince alacağım. Evet, bunu da koyalım.
Bu, bunu sen anlat Gizem. Bunun
<laughs> Bunu Erhan'ın ablası Işıl abla yapmış.
önemi büyük.
Kendi elleriyle. Bakar mısınız? Çok güzel.
El emeği.
Evet, bunları kendi boyamış hep. Şu kenarlarını da. Buna bayıldım. Bana hediye olarak verdi. Çok beğendim. Çok güzel değil mi?
Canım ablam. Aynen. Bayağı güzel.
Ben bunu hazır sandım yani ilk. Verdiğinde hazır sandım. Kendi yapmış. Çok güzel.
Aynen.
Hiç böyle becerilerim yoktur ya.
Ama ablam beceriklidir. Ablam diye demiyorum.
Evet.
El yeteneği bayağı iyidir.
Aynen. Çok beğendim. Çok güzel. Da böyle bir göstermek istedim bunu da. Buradan da teşekkür ediyoruz.
Rica ederim canım.
Sana değil.
<laughs>
Evet. Bak sana da bir şey çıktı.
Evet. Evet. Hangisi benim ya?
O senin. Erhan'la ikimize mutfak önlüğü aldım.
Sizce ne var? Sizce ne var? Yok hemen.
<laughs> Çok güzel. Bunlara bayıldım. Çok tatlılar.
Evet arkadaşlar.
Çok güzeller.
Şöyle bir şey.
Erhan bunu daha çok beğendi. Giyelim bu. Ay ama altında eşofman var.
Ama ay- ayağa kalkınca kafamız yukarı çıkıyor.
Olsun ya.
Böyle böyle de.
Hmm.
Evet, böyle hediye. Böyle bir şey.
Boyutunu da gösterseydik.
Boyutu böyle işte.
<laughs> Şöyle ben bir göstereyim boyu ama gözükmüyor ya. Böyle nerede biliyor musunuz? Benim dizimin üstünde. Senin Erhan?
Benim de dizimin üstündedir.
Senin nerede olduğunu ben merak ediyorum. Kısa mı oldu sana?
Cebimin altında. Yo iyi.
Trendyol'da bir markanın ve bir sürü çeşidi var. Ben çok zor karar verdim yani. Size de aşağı bırakırım. Beğendiklerimi falan da bırakırım. Bakarsınız oradan. Yemek yaparken ikimiz de takarız dedim. Hem size güzel videolar çekeriz yemek yaparken, değil mi?
Aynen.
Evet. Bunların da linkini bırakacağım. Son bir ürünümüz kaldı. Bu kadar mıymış ya? O kadar bak biriktirdim biriktirdim. Yani
Bana geldi, bitirmiş hepsini. Hiçbir şey almamış.
<laughs> yani arkadaşlar almıyorum artık çok bir şey. Böyle bir nevresim takımı aldım.
Bunu açmıyoruz.
Neden açalım? Ben açıyorum bunları.
Yok ya, açıyor mu?
Tabii. Aa, gösteriyorum yani almak isteyenlere. Ben çünkü açılsın istiyorum izlediğim videolarda.
Bu ne markasınındı?
Arkadaşlar marka olmazsa.
Enlora Home olması lazım. Evet, Enlora Home'un.
Evet.
Bu markanın zaten nevresimleri çok beğeniliyor genel olarak. Şöyle yastık kılıfını göstereyim. Çok güzel kumaşı, baksana.
Hmm, kumaşı güzelmiş gerçekten.
Bunu belki nev-, şey misafir için de kullanabilirim.
Olabilir.
<laughs> Kendi beğendi ya.
<laughs>
Çarşafı böyle. Gri kareli.
Aynen.
Nevresimi de iki taraflı kullanabiliyorsunuz. Böyle beyaz tarafı da var. Böyle içi de böyle. Şeyin, çarşafın deseninden. İki taraflı da kullanılıyor.
Aynen.
Çok mantıklı değil mi?
Şöyle yani. Bir beyaz tarafı bir de böyle gri tarafı.
Evet. Evet, düğün tarihimizi aldık.
Ha, doğru varmış. <laughs> Evet arkadaşlar, açıklıyorum hemen.
Açıkla.
Düğün tarihini aldık. Düğün tarihimiz dıdıt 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 dıt.
Çok sanki <laughs> çok önemli bir şeymiş gibi davrandık. Ya önemli, bizim için önemli de onlar için değil ki.
Evet. Niye? Belki düğünümüze gelirler falan. Neyse. Ee, düğün tarihimiz yedinci ayın.
otuz bire. otuz bir Temmuz.
Evet. Cem hemen söylüyorsun ya. Heyecan. Hiç mi Acun'u izlemedin? Böyle yedinci ayın.
Of.
Hmm, ondan sonra araya iki üç var. Kaçı sizce? Hmm, falan. otuz bir arkadaşlar. yedinci ayın otuz biri. Ee, otuzunda kına, otuz birinde e, düğünümüz var.
Az kaldı.
Bu arada e, tabii ki de hepinizi bekliyoruz.
Tabii.
E, ama şöyle bir de bir durum var tabii. E, bu pandemi sürecindeyiz.
Pandemi düğünü olacak ama.
Pandemi düğünü olacak. Bir de şöyle bir şey, pandemi sürecindeyiz. Yani o zamana yasak olur mu olmaz mı? Tabii ki de onu bilmiyoruz. E, ama olursa tabii yine e, YouTube sayfamızdan da bunu e, sizlerle paylaşırız. Herhangi bir değişiklik olduğu zaman.
Düğünümüzü. Düğünümüzü de paylaşırız. Paylaşacağız yani, çekeceğiz video.
Aynen yani.
Kınada da düğünde de.
Düğün. Aynen.
Artı nikah olursa nikah ayrı yapmayı şu anlık düşünmüyoruz.
Aynen bakalım ne olur.
Ama olursa nikaha da ayrı çekeriz.
Aynen arkadaşlar. Yani düğün sürecinde e,
Yani bütün haz... Evet. Mobilyalarımızı da aldık. Onları alırken çekemedik çünkü çok kısıtlı bir zamanımız vardı.
aynen.
Bursa'ya gittik İnegöl'e.
Evet.
Oradan aldık. Kısıtlı bir zamanımız olduğu için alırken çekemedik. Yani, e, günübirlik gittik.
Evet.
O yüzden çekemedik ama gelirken çekeceğiz. sekiz Mayıs'ta gelecek eşyalarımız inşallah.
Yani, ya altısıyla e, on arası diyelim. O, o aralıkta gelmiş olacak inşallah bayramdan önce.
Evet. Eve, aynen, eve kurulurken çekeceğiz yani mobilyalarımızı.
Aynen sizinle paylaşacağım.
Evet, videoyu kapatalım o zaman.
Aynen. E, benim diyeceklerim bu kadardı. E, Sizlere birazcık e, renk katmak istedim. Dahil oldum çeyiz videosuna.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Dahil olduğun için.
Teşekkür, ben teşekkür ederim.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza hala abone değilseniz, abone sayımız da bu arada sekiz yüzlere geldi ya. Çok mutlu oldum.
Aynen.
Biraz da o yüzden böyle gaza geldim, çekmek istedim. <laughs>
Aynen. Ve e, izlenme saatimizi de doldurduk aslında, hatta geçtik bile fazlasıyla ama abone kısmında birazcık zayıfız arkadaşlar.
Evet. Abonemizin bin olmasını bekliyoruz. Kanalımıza hala abone <laughs> değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarınızı bizlerle paylaşmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın.